kardeş kardeş abone olmuş hoşken. kripto varlık platformu iCrypex Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar. Selam. Ben Zafer Akçay. Başlıyoruz. Saygılar hocam. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? iyi misiniz? Şimdi o mu? Şükür Allah aşkına ben deyim. Tura değil. Sağdan gelen kamyona ve önüne bakın. Bak. bak. La Akıllara durgunluk. Yahu. <laughs> Dövüyormuş. <gülüyor> Yumrukluyormuş. Altıma... Altıma kaka atarım akıllara durgunluk. Ya tamam mı? diyeyim ya. Şimdi kamyonun sol şeritte <laughs> ne işi var sorgulanır da. Senin orada ne işi var kamyonun önünde Direkt kör nokta bu arada girdi yer ha. Ya. Sen şimdi o kamyonun önüne geçip bir de gaz da açmıyorsun. O kamyoncunun seni görme ihtimali sıfır sıfır, sıfır hiç kör yok. Kör noktasındasın kamyonun. Direkt kör nokta orayı göremez Bak, ya. Bak, yürüsene bari geçtin. Niye yavaşlıyorsun? Allah korusun şuraya falan düşse bir şey olsa. Diyorsun. Allah'ım sonrası zaten kabus gibi yani. Wilbox problem altında Kalabilir, taksinin altında kalabilir. Neyse ki hiçbir şey olmuyor. arkadaşlar kurtulmuş. büyük araçların lütfen bu kadar yanına sokmayın ya. Sizi görmezler. Vallahi ucuz kurtulmuş. Alen, Luna hoş ee, geldiniz. Sıkışık bir trafik, sıkışık trafikte. Ne? Bura İstanbul Çekmeköy tarafları ya. Ne yapıyor motorcular? Aralara, derelere giderek küçük bir avantajıyla ileri gitmeye Çalışıyorlar. Bu da hep tartışma konusu oluyor, öyle mi, böyle mi? Bak şimdi, bu da aynı şekilde. Bir de kapı açan var. <laughs> Oğlum, ne kadar saçma olaylar lan? Böyle bir yerde kapı mı açılır? Tartışma konusu oluyor, öyle mi, böyle mi? Bak şimdi, bu da aynı şekilde. Allah Allah, saçmalığa bak, kapıyı açtı yere bak bakla. Bir de kapı açan var. Ya biz de araya girmek bu kadar kolay mı? Sol şeridin ortasında kapıyı açar, iner adam. Ama yeri gelmişken bak şimdi iki şeritli yol ya. Soldakiler sola, sağdakiler sağa yanaşsa Avrupa gibi. Aradan da bir motosiklet yolu açılsa ne kadar güzel herkes yerini yurdunu bilir. Zincir. Kaza olmaz. Aleykümselam iyi seyirler arkadaşlar. Şimdi, ama orada olmuyor işte. Şimdi bu arkadaşımızın orada ne işi var? Oradan makas atılır mı? E makas attın niye kaskın takılı diye senin? Görelim mi şimdi hep birlikte? Bak al. Ah, Kaskta yok abi hiçbir şey, hiç şey yok. Plaka ha. zaten kapalı. Çamurdan silmiyor, temizlemiyor. Ama burada da kapı açılmaz ya. Kapıyı açtığı yer harbi çok de. saçma bir yer ya. Burada kapı mı açılır? Yani tam böyle tencere kapak gibi oluyoruz çünkü. Tamam motorcu o makası atmamalı falan da e sol şeritte de yolcu mu indirilir ya? Kapı nasıl açılır harbi ya? Hani Uçun, zor değil anladın mı? Sağa geçip kapı açmak bu kadar zor değil. Çocuk arabanın altında kalsa. Genç çünkü bunlar yapıyorlar bu hataları. Ezen kocaman anamsın. Sağa geçmek zor değil ya bu kadar. Recep'e devam edelim. Önde bir motorcu. Emniyet şeridinde gidiyorlar. Otobüs sağ çıkışa sinyal veriyor. Çok nizam bir şekilde geçiyor. Recep sola gidiyor. Ama hala ayrım şeridindeler. Abi Ve otobüs ne sanki sağ güzellerine gelecek gibi ya. Ama ikisi de sola gitmeyi tercih ediyor. Araba da sağa gitmeyi tercih ediyor. Ve Recep'e çarpıyor. Düşmüyor ama Recep Allah'tan. Güzel. Kutlu orada kendini de sorulacak o kadar çok soru var ki. Şimdi burada otobüs sağ geldi. Bizimkiler cümleten sola geçtiler. Bu da bir motorcu. Bir kere bakın ne olursa olsun öyle bir yol ayrımında hiçbir zaman ya sola ya sağa geçmeyi hiç düşünmeyin arkadaşlar. Şu son dakika insanlar dönüyor hep buralardan. Yok işte ee, harita uygulaması geç gösteriyor. Navigasyonu geç gösteriyor. Odur budur şudur. Şu yol ayrımlarında var ya, direkt uzak durun buradan ya. Caner Bu hoş geldin, abone olmuşsun. Sen sanıyorsun ki bunlar sağa gidecek. Neden? Ayrım şeridi. Nereden anlıyoruz? Bak soldaki şeritler kısa ve kalın. Ayrım şeridi. Şimdi o şerit düz oldu bir de. Hiç artık geçemezsin. Geçemezsin. Sen de sola geçemezsin. Araba da sağa geçemez. Ama ikiniz de yapıyorsunuz bunu. Şimdi ben araba suçlu abi, evet. bak. Sen? O da suçlu. Sen de suçlusun vallahi kusura bakma da. Artık o şeritten sonra oraya giremezsin. Çünkü bu yoldan gitmen gerekir. Bir şey istiyoruz karşıdan. Dönmesin. E ee, sen? Sen niye dönüyorsun? İğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıralım. Doğrusu budur. Doğru. Anonim olarak yayınlayacağız videoyu. Efendim araba şimdi bir dönel kavşağa giriyor. İşaretleri var oradan biliyoruz. Sola sinyal veriyor. Dönüyor. Bakın ne, ne olacak oldu. çok merak ettim ya. bu. Dönüyor. Bakın ne oluyor. Nasıl bir kaza. Oğlum Ve Abdülhamit'in kaskı da yok. Gidiyor orada öyle. Oğlum bayıldıran adam. Ve yığılıyor. İnşallah bir şey olmamıştır. Aldık başa. Ne nedir? Nereden biliyoruz dönel kavşak olduğunu? İşaretler var çünkü. Yoldan işareti ve e, ada etrafında dönünüz işareti. Bu iki işaret varsa orası dönel kavşaktır. Ve içeridekinin üstünlüğü mü vardı dönel kavşakta? Ben yanlış hatırlamıyorum değil mi? İçerideki üstün. Geçiş önceliği kime aittir? Geçiş üstünlüğü. İçeride. Kavşağın içinde olan. Değil mi? Yani arabaya. Avşar'ın içinde olan. Yani şu anda arabaya ait. Yine de selektör yapıyor arabacı. Geldiklerini görüyor büyük ihtimal. Ama Abi. Bebe bayılmış direkt. Var, bayılmış ne direkt ya. var. Ne kask var. Ay. Çok kötü la. İzmir'e gittik. Bak ne oluyor. Sola bak şimdi. Bak. Yiğidim benim. Nasıl düştü lan nasıl Biz nereye gittik? Lan. Bak ne oluyorsun? Oğlum bak benim motorda en büyük korkum buydu işte. Bu baba bu. A Vallahi çok korkunç. Oradaki gülme tepkim bu arada şey. Gerçekten çok korkunç. Arkadaki adam hep bindiğim zaman düşmeyi hissediyorum. Benim aklıma hep bu geliyor. Nasıl tutunacak diye. Sola bak şimdi. Ha. Yiğidim benim. Böyle hı, -hı diye gaza açıyor. Kız hava atacak ya kız yerde. Kıyafet de yok üstünde. Abi o kıyafetle de motora binilmez bu arada. Her yerin açık ya. Yani bir düştüğü an kalçasına kadar yara olur. Ki muhtemelen öyle oldu. Çok geçiş bile ya. o kadar. Kalkamıyor bile yerden kızacağız. Oğlum ne hakkın var senin öyle bir şey yapmaya? O kız ömrünün sonuna kadar artık motora binmez. Hale bak. Derisinin üstüne yere yapıştı. Plaka yok zaten motorda. Varsa bile kapalı. Anca artistlik yapın siz. Gaz al. <laughs> Sen önce kıza nasıl tutunacağını öğret. Ne yapacağını öğret. Sonra gaz açarsın, havanı sonra atarsın. Çok havalısın ya. Dayının bakışı gördünüz mü? Sonra. Şu dayının bakışı direkt olayı özetliyor. Atarsın. Çok havalısın ya. Enes de yavruluğu soruyor. Ne şu anlamadan. şöyle bir hı bir yokladı şöyle bir arkayı bir hoplattı. İkinci hoplatışta kendi de hopladı. Bakın. Kavşaklar zaten tehlikeli yerler. Yani bir kavşaktan dönerken çok fazla akıntı olabiliyor. E bir de üstüne, üstüne Yağmur be Enes'cim ya. Benim hep bak anladığım şey abi. Yağmurda motor sürmeyeceğim. Şimdi bak burada hangi yapıyorsun. Güzel hadi düzken yaptın. Burada niye gaz açıyorsun? Motor yatık. Stabil git burada. Stabilite ne? Hızda ve yönünde çok fazla değişiklik yapma. Dingin durgun sür. Abicim bak. Hop yerde. Kavşaklar zaten akıntının çok fazla olduğu yerler. Yani kavşak içleri hep uyarırız. Bistir, Özellikle yağmurda çok daha kaygan hale gelebilir. Ama bunları bilirim artık. Bak güzelim motorum. O da yazık oldu. Geçmiş Vallahi olsun. Yazık nice. oldu motora. Allah'tan sağda solda araba yok bu tarz olaylarda. Veysel'le. Trabzon Forum Kavşağı ora. E, dağ başında Veysel. Çok da iğni bir sürücü ama dağa çıkmış ve düşüyor. Ne oldu la? E, dağ başında Veysel. Çok da iğni bir sürücü ama dağa çıkmış ve düşüyor. Trenle gazın yerini mi karıştırdı? Bu kadar yeni sürücüyken ve eğitim almamışken dağa dağ çıkmayın bu yollara girmeyin. Çok keyiflidir oralarda sürmek ama bak buradaki bir tümsek gaz ayarını değiştiriyor ve hop daha gidiyor. Şimdi buraya kadar evet olabilir. Bir şey olmaz. Ama bir şey olmaz dediğiniz yerde Veysel'in ayağı kırılıyor şu anda. Ayağı mı kırıldı? Şu anda kırık ayak ve yanında hiç kimse yok. Olay burada kopuyor zaten. Yanında da kimse yok ha? Yanında hiç kimse yok. Ya kuru da kuşa yem olursunuz. Bakın böyle yerlere ufak çok güzeldir. Doğanın içinde gidin, gezin ama yanınızda mutlaka bir kişi olsun. En az bir badiniz olsun birbirimize yardım etmek için. Yoksa orada düştün, ayağı kırdın. E daha başı telefonu da çekmez orada. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Abi, ne yapacaksın? Yersin, Bekle. Yani bunları lütfen düşünün ya. Öyle gidilmez. Kaşındın diyor kendine. Kızıyor kaşındın diyor. E motosiklet kaşınanı Kaşır be Veysel. In. Değişik daha. Baran'ın aralardan derelerden yol bulmuş kendine. Duran trafikte giderken bir yere kadar gidebiliyor. Oradan sonra üretikalı gidemiyor. Hemen başa alalım arkadaşlar. Görün görün lütfen. Araba duruyorsa duracaksın. Baba bir araba duruyorsa bir şey vardır orada. Ya, ya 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 araba ya motor. Gözlerinizi dört açın. Ben buradan görüyorsam siz motorun üstünde çok rahat görürsünüz. Bak kamyonet oradan geliyor. Ya baksana oraya nereye bakıyorsun? Ve... İki araba arasında Mesafede boşluk var. varsa bu tür durmuş yerlerde birisi içindir o. Oraya biri girer. Yani iki araba arasında boşluk var ve bütün arabalar duruyor. E dolduruyor. abi hemen boşluktan tabii ki şüpheleneceksin. Ama burada ekstra yani kamyonet görünüyordu zaten. İyi misin, <laughs> i̇yi misin diyor bana. <laughs> Motora iyi misin diye. Kamyonete iyi misin diyor. Ha Aran o adam kamyonette. Tamam, Sen kendine bak be birader. Oğuz gönderdi videoyu, araba çıkıyor, motorcu geliyor, frene asılıyor panikle, ABS yok, ön teker kilitliyor, düşüyor. E şimdi el böyle gidiyorsunuz ya şöyle ya da böyle, sıkarsın. O arabayı görünce can havliyle o freni sıkar, böyle yere düşersin. Oysa ki bu motoru arabanın önünden geçmez miydi? Bak Sağdan şöyle geçer değil mi? Düşmüş halde bile geçiyor. İlk tepkiniz fren olursa ne yazık ki durum böyle oluyor. Bak. Orada halbuki hafif bir fren. Ay, tam şey oturuşunu da yapmış. Tam baba oturuşu yapmış. Kontrolüyle çok rahat geçilebilir. Önce kaçış. Pes dedirten bir video. Bu kadar olmaz dedirten bir video. Ali Şahin gönderdi. Bak şimdi sinir verdi. Gidiyor sola dönecek. Hala geliyorlar da. Bak şu araca bak. What? Aracın ne olduğu belli değil zaten. Bir Çocuk düşüyor ya. Gördünüz mü? Bu ne lan? Küçücük, çocuk çocuk, 6-7 yaşında belki. Kafası ezilir lan Allah korusun. Düşüyor ya. Bak. Maylon, maylon, maylon. Bak. Hiç fakir edebiyat yapmayın bana da. Ya buna kimsenin hakkı yok. Bir ebeveynin çocuğu bu hale düşürmeye hakkı yok. Yani çocuk bakamayacaksanız yapmayın ya. Bu kadar kolay mı? saldım çayıra. Mevlam kayıra mı olsun çocuklarımız? Allah korusun bir şey olsa yolda giderken düşse. Yani burada yavaşken düşüyor Allah korusun. Biraz hızlansa düşse ne olacak? Ölebilir ya çocuğu. Günahdır ya. Arkadaş her şeye dikkat etmek zorundayız. Bak ben sana söyleyeyim. Dikkat edemem ben diyorsan motora binme. Öncümü öndekine bak. bak. Scooter kullanıyor. Ama o kadar acelesi var ki. O araba gayet nizami gidiyor. Kapatılmış şeride geçerken Kuka'ya çaktı. Bak Kuka'nın haline. Arkadan Allah gelen motorcu ya. olsa mı olacak? Ferrari mi kullanıyorsun ya? Yani anlamıyorum ki ben sizi. İki dakika bekleyiver. Hayır yani Kuka'ya da nasıl çarpıyorsun ki orada? Murat kardeş ülkemiz Azerbaycan'dan yolladı. Ana yola çıkıyor Murat. Soluna bakıyor ama sağına bakmıyor. <laughs> Sağdaki arabanın geri geri geldi. Görünce de kızıyor. Aynı baba aynı ya. Motor düştü bir kere. Değil mi? Muratcığım bak şimdi kaldırdım kendime. Bak bak sağa bak. O araba Aa, geri geri gidiyor. geliyor. Sen sağına da bak. Sola bak tamam da sağına da bak. Türkiye ve Azerbaycan'da bunlar olur. <laughs> İki ülkede de olur bunlar. Hakikaten olur yani. Geçmiş olsun. Azerbaycan'a selamlar. Serkan sıkışık trafik, araba gibi kullanıyor. Bak aralara derelere girmiyor, tam göbekte duruyor. Bak Yok şimdi. artık arkadan gelip çatmasınlar. Şimdi arkadan gelen bak şimdi. Tahmin ettiniz değil mi? Hüt. Allah Allah. Bu ne? Bu ne? Çünkü telefon var sürücümüzün elinde? Abicim elinde telefon görüyorum seni de elinde telefon. Abi Biz benim hatam. Bir şey var mı senin Sen de bir şey olmaz. Yok. Benim... yok Benim bir önemi yok. Benim Yok, yok. Ha, en azından abi hatam benim hatam diyor iyi misin diyor. En azından insanlık var kardeşim yani. Sağolun ya. He? Sıkıntı yok bende bir şey yok. Ama olabilirdi sende bir şey abicim. Olabilirdi biraz daha hızlı olsa olabilirdi yani. Bak şimdi gelişe bak arka kameradan. Elde telefon Yüzde yani. <laughs> yani %70 telefon yüzde %30 yola bakıyor. Bunu herkes yapıyor ama ben görüyorum. Ya arabada hadi o tamam sistemler varsa tamam anlıyorum bir dereceye kadar ama... Böyle bir arabada bu sistemlerin hiçbiri yok. <laughs> bak durdu ona. Sonradan geldi vurdu. Motor düştü, sen... Adam yola bakmıyor bile direkt telefonla oynuyor. ...ayağı kırılsa ne olacak? Ve adam. Ağır değil mi? Ve adam diyerek. Ve adam. Şimdi Tolga gönderdi. Öndeki motorcuya bak. Trafik durmuş. Sen nereye gidiyorsun? <laughs> sen nereye gidiyorsun? Dikkat arkadaşlar. Dönüşlerden sonra özellikle lütfen trafiğe dikkat. Aha utandık. Ağır duygusu olanların bölümü başladı. Şimdi bak Can arkadaşıyla birlikte ışıkta duruyorlar. Teyzeye bak teyzeye. Teyzem, abla diyeyim ablam. O sabunlu suyu, deterjanlı suyu hoş diye yola döküyor. Üçüncü dünya ülkesiyiz çünkü. Yasak kardeşim. Yola böyle bir şey dökemezsin. Su bile dökemezsin. Kaldı ki dükkanını sildiğin bir Harbiden tuzak attı bildiğin. <laughs> suyu döküyorsun ya. Biraz medeniyet ya. El insaf. Evet, böyle bu da bir şey olabilir mi ya? Böyle bir sulama olabilir mi ya? Ya rotar bozulur. Buraya hiç mi ilgilenmiyorlar ya? Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi? Bozulur. Ama yapılır da. Yapın ya. Otoren de gidiyor. Ana yola bağlanacak. Bulur. Ana bir şey diyemiyorum. Belki yeni bozulmuştur. Bilemem. Açık mı? hakim değilim. Güzel. Şöyle bir bakıyor soluna. Pek bir şey yok. Minibüs de kapatmış. Sağdan mı? geliyor ama çok arkada. Yani motorenin gazlı uzadı zaten. Motor çok arkada. Ama o atarlı. Ben atar bakışına. Aa, bak. Ah. Plakayı da hiç itinayla Aa, plakayı da ki. şey yapmış. Bir şey olursa beni plakadan bulamasınlar diye. Çünkü ben utanmazım. Aa geçiyor da lan. ışık falan değil mi? Allah Allah. Bu yayaların içinde geçerim diyor. Çünkü benim utanma duygum yok. Diyor. Ümrani Ümraniye orası zaten. Ümraniye'de çok oluyor böyle şeyler. Değil mi? Kırmızı ışık yandı. Ama sağ şeride yanaşın işte. Sağ şeride yanaşın. Ben durdum. Durmayan utanmaz olur mu? Kocaman özel halk otobüsü galiba. Durmayan utanmaz olur mu? Kocaman özel halk otobüsü galiba. Tam bilmiyorum isimlerini. Gitti adam ya. Bu adamın ehliyetini alın. Meslekte ihraç edilmesi lazım. Meslekte tek yapması gereken şey düzgün araba sürmek. Çünkü insan taşıyorsun. Bu adam bunu yapmıyorsa bu adam bu mesleğe uygun değil. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit abicim. Yanlış mı yani şu dediğim şey? Adamın tek yapması gereken insanları güvenli bir şekilde araç sürerek bir yere taşımak. Bak güvenli bir şekilde. Tek yapman gereken bu. Sen bunu yapmıyorsan bırakacaksın kardeşim bu mesleği. Yapmaman lazım. Başka bir sorumluluğun yok çünkü senin yani. Başka bir sorumluluğu olsa anlayacağım. Başka herhangi bir sorumluluğu yok. Hem burada duracağız bir de durakta mı duracağız? Allah Allah. Gittikçe çoğalıyorsunuz değil mi? Dörtte dörtler oluyor mu? Hadi kırmızı ışık o beklenir alıştık artık ona. Şimdi durduracağız. Artık kırmızı ışığı umursamıyor ki sonra. Ben bak şimdi şurada. Hazır mıyız? Durdurdum. Ali ne beklesin burada? Şöyle bir bakalım. Allah zafer hocam aradan motor bekliyorum. Daha da bir servis alabilir Şu motoru bir bekliyorum şey. ben. Elinde telefonla yürüyen yolcu. Okul takışı da durmuş. O aradan da oh, o çıkar mı be? Nasıl Evlat. Olduğunu. Ama şu arabanın, siyah arabanın uyarması lazım. Korna ile çocuğu selektörle de Ali. Evet bu arada bu adamın harbiden onu yapması gerekir. Uyar kardeşim ne oturuyorsun burada öyle televizyon seyreder gibi ya. Diyorum böyle durumlara ben. Fırsatı var çünkü uyarabilir. Azerbaycan'dan ikinci Abi yılında... diyecek mi? Ben Türkiye hiç benzemiyor. Üç şeritli yol. yanında da böyle dikine park edilmiş yerler. Koca koca. Tabii Rus izleri bunlar. Koca koca bulvarlar var. Ne güzel. Ne beklenir? Arkadan bir şey beklerim yani. Ne bekleyeceğim? Hadi geliyor geliyor geliyor. Parka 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 dönüyor. Parka dönüyor. Allah park belanı vermesin. Ya. Allah belanı Beklenme vermesin. Miydi? Mavi araba park eder diyen oldu mu hiç? beklemedim böyle bir şey. Bravo. Sercan'la söyleyelim. Bir kontrolsüz kavşağa geliyor Sercan. İşaretten anladık. Şimdi dur dur. Dur. Ne beklenir? Dön Taksicinin durmaması değilmiş. beklenir. Kontrolsüz kavşağı. Ya da evet. taksici el frenini çeker yan yan. Tak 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 tak. Taksici ha? yani. Hayır taksici değil amca bak bak. Ana. Oh, babasının tarlasında amcam. Sola ne sinyalli bir şey. Aferin amcam sana aferin. Hiç tepki de vermiyor. Hadi tamamla sürdük güzel de bir yol bak ha. Durduralım bakalım şurada. Ne beklenir diye soralım. Valla o, o öküz mü inek mi ne çok tehlikeli bakıyor. Çok tehlikeli bakıyor. Çok tehlikeli bakıyor. başladı. Sen çok Hasan tehlikeli bakıyor. Metan da çok beklemedi ama. <gülüyor> <gülüyor> manda ya manda manda. manda bak adı bile acayip bir şey. Manda ya. Çok, manda. çok kuvvetli hayvanlar. <laughs> Metan korkuyor. Var <ona. gülüyor> da bir koysa var ya felç eder. Nasıl korkmaz çocuk ya. Banda. Manda manda, manda bak adı. Metan da çok beklemedi ama. Harbi <laughs> felç eder ya. ya. <laughs> Metan korkuyor ama nasıl korkmaz çocuk ya. Korkunç. Mantalar çok büyüktür vallahi. Bence Aa, de harbi kalbim. <laughs> Hadi dersimizi yapalım bakalım. Şimdi Ege'nin motorunda sürüyoruz. Hiç Motor şu... geldi! Şuradan gitmeyi sevmiyorum. Gitmeyin arkadaşlar. Bu arada ben de böyle bir yerden gitmek istemem ya. Kaza yapsan... Abi tele girersin. Buraya fırlayıp, buraya girersin. Hep böyle şeyler olur. Arada sıkışırsın. Çok riskli abi ya. Hiç mi hayatınızı sevmiyorsunuz? Bak iki parmak gitti. Gaz kapandı iki parmak gitti. Neden? Gördün mü neden olduğunu? O gördü. Ege gördü. Sen gördün mü? Aldın gördük. başa. Bak şimdi şuradan itibaren. Motoru gördüm. gördün mü sağdan gelen? O buraya çıkacak. Önce iki parmak ardından dört parmak gitti Metehan'da. Çünkü vakti var daha yakın olsaydı iki parmakla devam edecekti büyük yorum. Hadi tartışmaya giriyoruz. İki parmak mı, dört parmak mı, tek parmak mı? Kardeşim bunların hepsi olabilir. Değişir. Bunun cevabı değişir. Hangi motoru kullanıyorsun ve ne kadar eğitimlisin... ne kadar reflekslerin kuvvetli buna göre. Biz motor işine bakalım. Şimdi burada birkaç şey bilmemiz gerekiyor. Birincisi de rake açısı. Bakın şu açı. Gidonun yere olan açısına rake açısı denir. Tekerlerin birbirinden uzaklığına aks arası diyelim. Bir de rake açısının karşısı yerdeki ize de trail izi denir. Ama biz rake, rake aks ve ağırlık üzerinde duracağız. Rake ne kadar açıksa o kadar hafif frene basmak gerekir. Rake açısı dik olan motorlarda yani 23-25 derece. Hadi ortalamasını alalım. 24 derece civarı olan motorlarda ağırlık aktarımı daha çabuk olacağı için, ön tekere daha çabuk ulaşılacağı için iki parmak sıkılabilir. Bir durduk şimdi 24 derece civarı rake açımız var diyelim. Yani şurası daha daralacak. Tamam mı? Koyduk onu cebe. Rake açısı önemli. E, ee, Raising'lerde diktir mesela. Cruiser'larda daha yatıktır rake açısı. Raising'lerde e, Tank Slapper'a girmenin başlıca sebeplerinden biridir. Yani Çok hızlı frenliyor yani. Çok çabuk tepki verir motor ama stabiliteden ödün verir. Anlatabildim mi? Rake açısı 24 derece civarıysa evet iki olabilir. Aks aralığına bakalım. 1.45'ten daha kısa olsun lütfen. Çünkü onlar 1.45'den daha kısa olanlar. E, işte. Bak bunları motorcular sizler için dinliyorum bak. Arkadaşlar her derste söylüyorum. Ben motor süren bir adam değilim. Süreceğimi de düşünmüyorum ama bak bunlar sizin için önemli. Teoden 4. ay Riz abone hoş geldin. Ledros Caner hoş geldiniz. Naked'lar gibi benim motorumla mesela Mevagus'ta böyle çatıyoruz mu? O da 1.44 çok iyidir yani. Spring bir motor için 1.44 inanılmaz bir aksaralığı ve Ray de bakabilirsiniz ama Ray yeterli ağırlık. Çok önemli frenlemede ağırlık. Yani motorunuz böyle yatıksa freli daha zor yapıyor. Daha yavaş yapıyor. Ama motorunuzun şu gidon açısı şöyle daha da yakınsa daha da dik geliyorsa şöyle yatay değil de şuranın dik geldiğini düşün. Açı daraldıkça daha hızlı fren yapıyor. Daha hızlı tepki veriyor motor. O yüzden mesela dikse iki parmak atabilirsiniz diyor. Değil mi? 200 kilonun altında olsun lütfen. Tamam mı? Şimdi 24 derece ortalamasında bir rey açımız var diyelim. 1.45'in altında bir aks aralığımız var. Ve 200 kilonun altında motosikletimiz var. Ya burada iki parmak yetebilir. Tamam mı? dikse iki parmak at. Pargalı. Eğer ki doğru dürüst süren yapmayı bilmiyorsan iki parmak kullanabilirsin. Çünkü 4 yaparsan kafana geçebilir stopi kalkar motor ve üstünden atar seni. Doğru yapılabilir ama şimdi rey kaçın geniş. E motorun aks aralığı 1.55-1.60. İşte büyük tuningler öyledir mesela. Ya da cruiser'lar çapır dediklerimiz öyledir. Ve çok ağır motor mesela. Sen şu an dersteki piç gibi. O derste arka sırada oturan piçler var ya piçler. Şu an tüm odağımı siktin. İşte 250 kilo, 300 kilo, 500 kilo. Ya sen iki parmağı nereye baş edeceksin bunu? Pardon küfür için. Tamam. Sıkın kardeşim çok istiyorsanız iki parmak ama o zaman şunlara dikkat edin. R açısı. 24 geliş civarı ve altıysa Tamam. 1.45'ten daha kısaysa çünkü ağırlık aktarımı kısa olduğu için çok daha çabuk olacaktır. İyidir yani. Ve ağırlığınız da 200, km, 200 kg, 200 kilogramın altındaysa tamam. Eğer istiyorsanız yapın ama bunların üstündeyse tartışma yok. Tartışma yok. Yetmez ki parmak O yüzden 4'e alışın. Tutun manette. Yani motorunuza göre kendi reflekslerinizi alıştıracaksınız. 4'le atlayın. Olur mu? Olur mu? Tartışma tabii devam edecek. Yani çünkü bütün dünyada devam ediyor. Bizde de devam edecek. Bu artık çok açık yapılacak da bir şey yok burada. Şimdi efendim tamam pek. Evet güzel. Ben bir abiniz bir hocanız olarak bunları size aktarıyorum. Söylüyorum. Saygılar hocam. Karar sizin. Karar sizin. Ben hiç karışma bana. Tamam. Türkiye'nin kripto para platformu iCrypex güvenli sürüşe destek verdiği için bizim yayınlarımızın sponsoru. Bu... Saygılar Zafer Hocam çok teşekkür ediyoruz. Motor kullanmıyorum sadece araba sürüyorum. Ancak Zafer Hocanın videolarını hiç kazır... Kaçırmadan izliyorum. Motor kullanan arkadaşlara daha fazla dikkat etmemi sağladı videolar. Bu yüzden sadece motor kullanan değil, araba kullananlar aynen öyle. Aynı fikirdeyim. Ciddi anlamda şunu kabul etmeliyiz. İstatistikler gösteriyor ki trafikteki kazaların büyük çoğunluğu yayalar ve biz motosikletler oluşturuyoruz. Bize sağlanan bu pozitif ayrımcılığın bunu fazlaca çıkarıyoruz. Öyle noktalar geliyor ki birbirimize risk oluyoruz. Harbiden bak mesela trafikte artık motor motora falan giriyor yani. Zafer Bey Allah razı olsun. Hiçbir zaman ben %100 biliyorum demedim. Her videonuzu hem araba hem motosiklet kullanışım için takip ediyorum. Sayenizde yarar yayarken bile işime yarıyor. Harbiden doğru. Harbiden doğru. Yani sürekli mesela artık bende refleks oluşuyor. Bir yerde dururken, bir yerde duraklarken falan direkt hemen arkaları kontrol ediyorum. Biri hızlı mı geliyor, bir yerden motorcu mu geçiyor. Zafer Hocam bir önceki gün Giresun'dan Samsun'a 3,5 saat sağanak yağış altında yolculuk yapmak zorunda kaldık. Arkadaşımız kötü bir kaza yaşadı ama çıkarılan ders daha önemliydi. Fermuar şeklinde gitmeyi inanılmaz takıntı haline getirdik. Ancak ışıklara yaklaştığımızda sağanak yağmur nedeniyle yoldaki büyük beyaz şeritlerde kaymasından dolayı tam önüme düştü ve köprünün en sağındaki muhtemelen iki parmak fren yapmış olsaydım arkadaşımı ezip geçecektim. Vermiş olduğumuz bu sanal eğitim sayesinde iki can kurtuldu. Vay be. O şeritler de kayar ha. Harbi kayar. Motor kadar güzel bir şey yok. Ben sevmiyorum. Yani ben motor çok güzel duruyor. Çok keyifli duruyor. Eyvallah motor zaten arabadan katlarca keyiflidir. Ama ben mantıklı düşündüğüm zaman Türkiye gibi bir yerde ben motor sürmeyi kendi açımdan mantıklı bulmuyorum. Niye? Sığırın biri gelir bana çarpar. Hayatım kayar yani. Gerek yok. Arabada bile güvende değilsin. Motorda hele. O riski almayı hiç mantıklı bulmuyorum kendimde kendim için. Yoksa keyiflidir tabii ki. Evet, Testo Taylan video yapmış. Murat abi'nin evine gitmiş.